Merhabalar değerli izleyenler. Bugün hatta bu akşam önemli bir akşam. Bütün dünyada konuşulan, Amerika'da daha çok konuşulan bir konunun üzerinde konuşacağız Yasemin Hanım'la beraber. Yasemin Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhaba Emir'ciğim, iyiyim. Sen nasılsın?
Sağ olun, teşekkürler. Bir hükümet kapanıyor, hükümet kapanacak, Amerika'da hükümet kapanacak mı diye bir sürü soru, kuşku. ABD'de hükümet kapanması ne demek canım diyenlerle beraber o sesleri de duyuyorum. Bir akşama giriyoruz. Bu konuya eğinelim istediniz. O yüzden de özel bir içerik şu an çekiyoruz sizinle beraber. Yavaş yavaş bize bu Amerika Birleşik Devletleri'ndeki hükümet kapanma meselesini anlatır mısınız? Nedir? Nasıl olur? Kapanırsa ne olur? Tarihte kapandığında neler olmuş? Biraz bunlara değinelim diyorum. Ne dersiniz? Buyurunuz.
Bugün 30 Eylül. Amerika'da bütçe yılının da bittiği gün. Şimdi government shutdown diye çok böyle konuşulan, aslında son haftalardır çok konuşulan, çok gündemde olan bir konu. Ve görünen demokratlarla cumhuriyetçilerin anlaşamadığı ve hükümetin 1 Ekim itibariyle kapanmaya gideceği. Ne demek bu? Ne demek? Amerika hükümetine sağlanan fonları demokratlarla anlaşamazsa cumhuriyetçiler, yani Trump yarından itibaren zorunlular hariç kullanamayacak demek. Trump vekillerinin şu ana kadar çok umurunda olduğunu ben işin doğrusu bu konunun düşünmüyorum. Kapanma için de hatta demokratları suçlayacak çokça şey söylüyorlar. O sebeple o çok şikayet ettikleri kamu görevlilerinde 800 bin kadarında ücretsiz izne yollayacakları için mutlu da olabilirler diye düşünüyorum ben aslında. Şimdi Amerika Başkan Yardımcısı J.D. Vance'in ve diğer üyelerin, kabinedeki önemli üyelerin bütçe görüşmeleri demokratlarla devam ediyordu. Ama özellikle J.D. Vance demokratları suçlayarak hükümetin kapanmaya doğru gittiğinin altını çizmeye başladı. Böyle birkaç gündür sürekli kapanmaya gidiyoruz. Aynı böyle ezber kalıplarla hem sosyal medyada hem de basına benzer açıklamalar yaptı. Ona yakın ifadeleri elbette Başkan Trump da kullandı. Demokratlar yüzünden hükümet kapanmaya gidiyor diye. Hatta bir adım daha ileri gitti. Şimdi bu videoda gördüğünüz iki kişiden biri sağdaki gözlüklü, açık mavi kravatlı olan değil, Meksika şapkalı olmayan Senato azınlık lideri demokratlardan Chuck Schumer. Diğeri Temsilciler Meclisi yine azınlık lideri demokratlardan Hakeem Jeffries.
bu videoda Jeffries'e bir Meksika şapkası giydirdi ve onunla aslında daha doğrusu her ikisiyle de dalga geçti. Aslında Jeffries Meksika kökenli olmayan biri. O da bu sadece Jeffries'den eleştiri almadı bu video. Seçmenlerden, Amerika halkından da eleştiri aldı. Jeffries de cevap olarak ırksal kundakçı dedi Başkan Donald Trump'a. Şimdi hükümet kapanması nedir? Ve
Yasemin Hanım, hükümet kapanmasının tam olarak ne olduğundan bahsedeceksiniz ama öncesinde hem videoyu da baştan bir dinletemedik. Bir dinletmek istiyorum değerli izleyenlerin müsaadenizle. Çünkü o sizin bahsettiğiniz ırkçı söylemler de bir aşağılayıcı bir üslup da var. Değerli izleyenlere 35 saniyelik bir videoyu da baştan sona sesli iletmek istiyorum müsaadeniz varsa.
Evet, evet. Elbette.
Hemen o zaman buyurun değerli izleyenler.
Nobody likes Democrats anymore. We have no voters left because of all of our woke trans bullshit. Not even black people want to vote for us anymore. Even Latinos hate us. So we need new voters. And if we give all these illegal aliens free health care, we might be able to get them on our side so they can vote for us. They can't even speak English, so they won't realize we're just a bunch of woke pieces of shit, at least for a while until they learn English and they realize they hate us too. There's no way to
Çok ilginç değil mi?
Çok yani Trump zaten değişik bir başkan, o karikatürleri sosyal medyadan yayınladığı videolarıyla günümüz teknolojisini çok <laughs> efektif kullanıyor diyebilir miyiz bilmiyorum ama sıkça kullanıyor ama bazen de böyle olduğu gibi hoyratça, çirkin bir şekilde kullanıyor diyebilirim ben.
Yasemin Hanım, o zaman aslında kritik bir kısma geldik. Hükümet kapanması nedir? Nasıl olur? Yani biraz bizlere anlatabilirseniz çok sevinirim.
Hükümet kapanması nedir? Yayının başında söylediğim gibi Amerika hükümetinin onlara sağlanan o kamusal fonların bir bütçe mali yıl geçerlilik süresi var. O 30 Eylül'de bitiyor. Bir sonraki yılın 2026'nın 1 Ekim 2026'ya kadar onaylı bir bütçe varsa devam ediyor. Hükümet kapanması Senato'nun yeni bütçeyi onaylamamasından kaynaklanan bir durum ve bu durumun ardına da bütçede yeni mali yıl gelmeden, girmeden anlaşamazlarsa Ardına ne geliyor? Zorunlu kamu hizmetleri hariç kalan ihtiyari dediğimiz kamu hizmetlerinin durdurulması gerekiyor. İşte bu duruma biz hükümetin kapanması diyoruz. Amerika'da da government shutdown diyorlar. Kısaca ve kabaca aslında işte o demokratlar ve cumhuriyetçilerin senatodaki sayısına ya da uzlaşısına bağlı bir durum diyebiliriz. Aslında siyasi bir karar bu durum. Siyasi anlamda birbirlerini sıkıştırmak için de hükümet kapanmasını sıkça geçmişte kullanmış partiler. Şimdi Cumhuriyetçiler geçtiğimiz yıl hatırlarsınız Kasım ayını aslında o seçimden oldukça güçlü çıkmışlardı. Ve önemli tasarılarda işte senatoda veya üst kanuna ihtiyaç duydukları başka yerlerde yeterli olabilecek sayıya nispeten ulaşabilirler. Ama burada 60 oy gerekiyor. Senatoda 53 cumhuriyetçi var, 45 demokrat var ve demokratlarla birlikte hareket eden de iki bağımsız üye var. Dolayısıyla 53 üzerine 7 onay verecek demokrata ihtiyacı var Başkan Trump'ın yeni yıl bütçesi için. Bazen de hükümet kapanması olabiliyor ve de arada böyle ara ara bütçelerle gidiyorlar. O işte debt ceiling dediğimiz borç limiti tavanı dediğimiz o özellikle onayları alıp devam edebiliyorlar ama görünen o ki 1 Ekim'e saatler kala Amerika hükümetinin yeni yıl bütçesi şu an onaysız. Dolayısıyla hükümet kapanmaya saatler kala çok yakın diyebilirim ben.
Çok teşekkürler Yasemin Hanım. Zaten izleyenler şu an ekranda görmüştür. Peki herkes de sizi dinlerken bunu düşünüyordur. Yasemin Hanım tamam. Kapanma nedir anladık, nasıl olur anladık. Durumdan da haberdar olduk ama sizce kapanınca ne olur?
Herkesin bildiği CIA, FBI, Pentagon bunlar kapanmaz. O zorunlu kamu hizmetleri devam eder. Ama kimler yavaşlar ya da kapanır? Onları birazdan detaylandırırız ama işte o sosyal güvenlik işleri, hava trafik kontrolörlüğü, savunma, ordu, bunlar nispeten devam eden zorunlu faaliyetlerdir. Ama bunların dışında kalan harcamaları ihtiyari kabul ediyor Amerika yasası. Diyor ki bu ihtiyariler hükümet kapanırsa kullanılmayacak diyor. Amerika'da kamu harcamaları, o toplam kamu harcamalarının içinde ihtiyari harcamalar dediğimiz kısım yaklaşık %27-30'una denk gelen bir tutar. Dolayısıyla önemli bir tutar aslında. Hem gayri safi yurt içi hasıla da önemli, hem de kapanan birimlerin, kamu kuruluşlarının çalışanları da zorunlu izne, ücretsiz izne çıkarılacağı için aynı zamanda tüketim tarafındaki, tüketim giderleri tarafındaki o hemen yavaşlamayla da ya da işte sonrasında açılabilir ama ertelenmiş bir tüketim olur. Onlarla birlikte aslında hükümetin kapanması önemli. Mevcut hükümetin şu an için temerrüde düşme durumu yok. Temerrüt hali çok o hakikaten korkunç bir durum olabilirdi ama mevcut hükümetin en azından şimdilik o temerrüt durumu yok. Ama ne var? Ne var? Bir taraftan tahvilleri böyle o bizim kuş bakışı finansal piyasalar yayında anlatıyorum ben. Hükümetin devamı ne olacak korkusuyla özellikle uzun vadeli tahvil getirilerinde faiz oranlarının yükselmesi olası. Hani bu Amerika hazinesinin çok hoşuna gidecek bir durum değil. Yine kamu ile iş yapan şirketler varsa, yani o ihtiyari harcamaların içinde olan şirketlerse onlar, onların şirket hisselerinde gelirleri duracağı için satış görebiliriz. Ya da genelinde riskli varlıkların satış görebiliriz. Ama bence en önemlisi, eğer hükümet bu gece Amerika'da kapanırsa en önemlisi Trump kime takık? Sürekli her gün dilinden düşürmediği biri var, Powell var. En son böyle bir karikatürü koymuştu galiba. Bu hafta sonuydu, geçtiğimiz hafta sonuydu. Yani sabah kalkıyor, akşam yatıyor Powell aklında. Powell'ı kovduğu bir karikatürle yine Too Late Powell'a bir mesaj verdi. Ama Ekim ayında FOMC'nin bir toplantısı var. Hem Bessent hem Trump çok hızlı ve süratle faiz indirimleri bekliyor. Peki Powell ve FOMC üyeler de ne diyor? Biz de verileri bekliyoruz diyor. İşte maalesef hükümetin kapanması olursa o önemli verileri sağlayan kamu kurumları, işte istatistik kurumu gibi, onlar çalışanları ücretsiz izne gönderileceği için bu verileri ne hükümete verecek ne Fed üyelerine verecek. En önemli kısım bu. Yani biz o para piyasalarını işte her hafta söylüyoruz ya, bu haftanın en önemli makro ekonomik verisi Amerika'da işte tarım dışı istihdam diyoruz. Belki öbür hafta diyoruz ki enflasyon ya da kişisel tüketim giderleri diyoruz. İşte bu veriler uzayan bir hükümet kapanmasında maalesef kamuoyuyla ve ilgili kurumlarla paylaşılmayacak. Dolayısıyla bu aslında çok önemli bir sorun. Peki böyle bir şey olursa Ekim ayına diyelim 2 haftayı geçti, 3 haftayı geçti, veriler gelmedi, veriler yetişmedi FOMC toplantıya. İşte o zaman Too late olan Trump olur. FOMC elinde veriler olmazsa nasıl bir para politikası kararı verecek? Bu tabii çok önemli bir soru işareti olarak önümüzde durur. Onun dışında hazinenin elbette ki enflasyona endeksli tahvilleri var. Hazinede bu TIPS ödemelerini ayrı bir yedek bir endeks kullanarak yapmak durumunda kalacak. Önemli olan kapanma sonrası geçecek olan süre. Eğer 2-3 haftayı geçen bir süre olursa hakikaten işler çok karışır. O sebeple hükümet kapanması bu gece böyle önümüze haberlerde düştü diyelim. Sonrasındaki süre ne olacak kısmı özellikle finansal piyasaları takip edenler, yatırım olanlar için çok önemli. 2-3 haftaya kadar idare eder piyasalar ama sonrasına korkunç bir kaos olur. Önce kapanmalarda ne olmuş? Şimdi 1980'den bugüne Amerika'da 14 kapanma yaşandı ve bunların çoğu aslında kısa sürdü. 3 tanesi akıllarda kalan uzunlukta. Bir tanesi Clinton dönemi 95-96, diğeri Obama dönemi ama en çok akılda kalan o Clinton 21 günle en uzun kapamalardan bir tanesi. Ama en çok akılda kalan yine Başkan Trump'ın ilk dönemindeki 35 günlük hükümet kapanması. Dolayısıyla Trump yeni bir rekora gider mi, gitmez mi göreceğiz. Bakalım neler yapacak. Hükümet kapanması ne demiştim yayının ortalarında? Siyasi çekişmelerden olur demiştim. Demokratlarla göreve geldiğinden bu yana çok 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 çekişmede. Burada özellikle endekslerde kapanmalardan sonraki 3 aylık durumları görüyoruz. Yani genel olarak çok ciddi etkilenme yok. Etkilense dahi sonrasında telafi etmiş. Ama Trump 2.0 döneminde her şey belirsiz ve her şey mümkün. O sebeple biz bunları bilelim, şimdiden temkinli olalım diyorum. Siyasi çekişmelerle oluyor ama elbette ki her iki parti de Amerika'yı, Amerika devletini uluslararası diğer ülkeler nezdinde temerrüde düşürecek bir duruma sebebiyet vermek istemezler. Neden? Çünkü seçmen nezdinde onlar da ülke itibarı düşürdükleri için aslında farklı ters bir tepkiyi alabilirler. O yüzden her ne kadar kapanmalar siyasi çekişme kaynaklı olsa da onu temerrüde götürmek her iki tarafta bence bu sefer de istemeyecektir. Bu sene demokratların derdi ne? Niye onay vermiyorlar?
Niye onay vermiyorlar? Onlar elbette ki işte o Obama döneminde de yaşanmıştı bir hükümet kapanması. Obamacare denilen ve ihtiyaç sahiplerine sağlık yardımı paketi. Ama Trump hükümeti de diyor ki bunu diyor kullanıyorsunuz, kötü niyetli kullanıyorsunuz, göçmenlere kullanıyorsunuz. Ben gerçi çok okudum, pek öyle bir durum yok. Demokratlar haklı görünüyor. Ama biz bu Obamacare'i devam ettirmek istemiyoruz diyorlar. Onun normal yasa adı Affordable Care Act diye ve buna bağlantılı vergi kredilerinin süresini uzatmak istemiyor diyorlar. Kıyamet kavga buradan kopuyor. Demokratlar diyor ki pakette, bütçede bu da olacak. Cumhuriyetçiler de diyor ki biz hayır bunu devam ettirmeyeceğiz. Siz de göçmenlere yüz milyarca dolarlık gereksiz yardım sağlıyorsunuz diyor. O sebeple demokratlarla cumhuriyetçiler şimdiye kadar anlaşamadılar. Bu gece anlaşırlar mı? Dün ne Trump'ın umurundaydı ne Başkan Yardımcısı J.D. Vance'in, Netanyahu'yla birlikte olmayı, gülmeyi, eğlenmeyi tercih ettiler. O sebeple Senato bu gece yine hareketli olacaktır. Ve hep birlikte hükümet kapanması 1 Ekim itibarıyla olacak mı, olmayacak mı izleyeceğiz. Şimdiye kadar geçmiş kapanmalarda her ne kadar böyle söylediğim gibi çok ciddi etkileri olmasa, sonrasında telafi edilse de Trump 2.0 döneminin o her şey mümkün sürprizleriyle başımıza neler gelir ben bilemiyorum. O sebeple bugün böyle yayın programımızın, yayın konseptimizin dışında sizlere eğer anlaşma sağlanamazsa ne olacağını böyle kısaca bir anlatmak istedim. Dolar endeksinde, tahvillerde elbette ki o güven kaybıyla oluşan kaçışta altının pozitif etkileneceği, değerli metallerin pozitif etkileneceği, riskli varlıkların negatif etkileneceği bir durum görebiliriz. O yüzden yatırım tarafında da hepimizin dikkatli olması gerekiyor. Neye göre? Kapanırsa süreye göre. Ne kadar zamanda anlaşabilirler, anlaşabilirler mi? O süre uzun sürerse o kaostan hangi sektörler, kimler etkilenecek ve bunun finansal piyasalara yansıması nasıl olacak kısmı hepimiz için önemli. O sebeple bugün böyle kapanır mı kapanmaz mı öncesi size Emir'le birlikte Amerika hükümet kapanması nedir? Neler kapsar? Neler olabilir? Geçmişte ne olmuştu? Kısaca anlatmaya çalıştım. Ben en son sosyal medyada baktığımda Polymarket %85 gibi kapanmayı oylamıştı.
Ama gece Amerika'da neler olur, neler biter ona da Trump'ın sürprizli dünyasında hep birlikte bakarız. Bugün hükümet kapanmasını ve olası etkilerini kısaca anlatmaya çalıştık Emir'le birlikte. Hepinize bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.